Evine kimse yemek yemeyecek, sofrayı toplayın.
Tamam Handan Hanım.
Sen yalnız mısın?
İpek Meryem ablaya yemek götürdü. Fatma da ilaç alacakmış, birazdan gelecek.
Nesrin nerede?
Vallahi çıktı o.
Aa, gecenin bu saati nereye?
Allah arkadaşımı ne hastanedeymiş, şöyle bir şeyler söyledi. Hiçbirimizin bir şey demesine fırsat vermeden de çekip gitti.
Allah Allah. Emine buradayken eşin olmadığında arada bana uğra, ufak tefek işlerime bakarsın, tamam mı?
Merak etme sen, fazla işi yoktur. Ama huysuzdur. Onun gözüne görünmeden şöyle işleri halleder gelirsin hemen.
Olur, öyle yaparım. Emine abla, sen iyi misin? Aklın başka bir yerde gibi.
Yo iyiyim ben canım. Bir şey yok.
Kızım Hasan'ı bir arasana, ne oldu bakalım.
Açmıyor babaanne.
Kesin kötü bir şey var ve sen söylemiyorsun kızım. Yani baban kimi darp edecek ki böyle bir şey için şikayetçi olunsun?
Anne ben de ne olduğunu bilmiyorum. Adam 10 günlük rapor almış, sonra gitmiş babamı şikayet etmiş.
Ya Ali abi de karakoldaysa kesin babamla birlikteyken bir şey oldu. Ya babam karakola giderken kimseye bir şey söylemedi mi?
Sinancığım lütfen birazcık sakin olur musun? Ben çıkarken avukatlar gelmişti. Eminim sabaha kadar çıkacak babam.
Adamın durumu nasıldı?
Kaçtım gittim babam görmesin diye.
İsmini falan biliyor musun?
Nereden bileyim babaanne?
Nesrin'e sormalı bunu. Kimdir nedir?
Ne konuşuyorsunuz anne?
Yok bir şey konuşmuyoruz. Ben bir Meryem'e bakayım.
Nesrin nerede?
Çıktı o. Arkadaşı hastalanmıştı, hastaneye gitti. Ay bu evde de her daim bir hareket var herhalde.
Meryem ablanın söylediğine göre Nesrin annesi bu eve geldiğinden beri hareket, gerginlik eksik olmuyormuş.
Allah Allah. O kadar gelirim giderim Meryem abladan hiçbir şey duymadım.
Emine abla. Annem aramıştı. Ben annemi arayayım.
Tamam hayatım.
Al.
Nakit olmazsa şikayetimi geri almam.
Bu saatte bu kadar nakit parayı nereden bulabilirim?
İstersen bulursun.
Alıyorsan al. Gecenin bu vakti kimse sana bu kadar nakit parayı bulamaz. Yarın sabah git, çeki bozdur.
Şikayetimi geri aldıktan sonra çeki iptal edip etmeyeceğini nereden bileyim?
Herkesi kendin gibi görüyorsun değil mi? Bu benim kendi çekim. Sana ödeme yaptığımı Kerim dahi kimse bilmeyecek. Anlaşıldı mı?
Bir sorun çıkarsa?
Hadi git şikayetini geri çek.
Allah Allah. Bir telefon görüşmesi yapabilir miyim? Sonra şikayetimi geri alırım.
Çabuk ol, uzatma.
Allah Allah.
Neredesin sen?
Beni görmek için bayağı bir sabırsızlanmışsın Nesrin.
Ya kes zırvalamayı. Kerim Bey içeride mi?
Evet. İçeride. Gel gör diyeceğim ama pek uygun kaçmaz.
Ben seni dışarıda bekliyorum.
Evrakları getirdin mi?
Hasan amca?
Beren, adam şikayetini geri alacak. Bir iki saate evde olur baba.
Teşekkür ederim Hasan amca. Babam bir iki saate evde olacakmış.
Şükürler olsun.
Babaanne sen Nesrin'le konuştun mu?
Yok, çıkmış.
Biz gidip alalım.
Anne endişelenme, bir iki saate gelir babam.
Sinan sen benimle gel. Beren hangi karakoldaydı baban? Ya saatlerdir burada oturuyoruz. Bari gidelim alalım bir an önce.
Kızım koskoca adam çocuk mu o? Hem Hasan birazdan gelecek dedi ya.
Ya siz orada baş başa ne konuşuyorsunuz? Kaçamak bakışlar falan.
Hiçbir şey konuşmadık. Kaçamak bakış falanmış.
Anne babam birazdan gelecek. Endişelenme bu kadar.
Bu ailede ilk defa böyle bir şey yaşanıyor.
Anne merak etme, gelecek dedim ya, adam birazdan gelir.
Ya benim içim hiç rahat değil. Ya gidip biz alalım babamı.
Sinancığım sakin olur musun biraz? Olayı büyütmenin bir anlamı yok. Babam birazdan burada olur. Hadi.
Oturalım bekleyelim.
Hakkınızdaki şikayet geri alındı Kerim Bey. Birkaç evrak işinden sonra gidebilirsiniz.
Teşekkür ederim memur bey. Aklı sıra bize ders vermeye kalktı. Sonra da şikayetini geri aldı.
Buradan hemen gitmek istiyorum amca. Bir şey diyeceğim. Evdekilere bu işin doğrusunu anlatacak mısın?
Akif'in Nesrin'i rahatsız ettiğini herkes biliyor Ali. Evdekilerden bunu niye saklayayım? Son günlerde bana ima etmeye çalıştığın bir şeyler var ama ben anlamıyorum açıkçası.
Yok amca, ima ettiğim bir şey yok. Burası ikimizin de sinirini bozdu.
Sanırım öyle. Çıkalım mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.